Saygılarımla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, seçim dönemindeyiz.
Arabada şemsiyeler var bizim arabada.
Her siyasi parti kendi siyasi propagandasını, ekonomik ve sosyal politikalarını anlatmak üzere seçim meydanlarında. Ancak bu seçim döneminde bir farklılık, bir gariplik var değerli Borlu hemşehrilerim. Bu seçim döneminde aslında siyaset meydanlarında olmaması gereken birisi, tarafsızlık yemini etmiş birisi siyaset meydanlarında. Cumhurbaşkanımız siyaset meydanlarında değerli arkadaşlar. Siz tarafsızlık yemini edeceksiniz, ondan sonra da alanlara çıkacaksınız. Niçin Cumhurbaşkanı siyaset meydanında değerli arkadaşlar? Çünkü partisinin, o gönülden bağlı olduğu partisinin genel başkanı %50'lerdeki oyunu %38'lerin, 36'ların altına düşürdü. Bu nedenle bu açığı kapatmak üzere siyaset meydanlarında. Ve ciddi bir hukuksuzluk örneği sergilenerek siyaset meydanlarında değerli arkadaşlar. Ve Cumhurbaşkanı siyaset meydanında elinde Kur'an-ı Kerim'le siyaset meydanında değerli arkadaşlarımız. Yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden ve bizi dinsiz olarak suçlayarak siyaset yapıyorlar ve hala buna devam ediyorlar. Fatiha'yı bile bilmez diyorlar. Elhamdülillah Müslümanız, Fatiha'yı da biliriz, Yasin'i de biliriz, ezanı da biliriz, namazı da biliriz. Bu ülke İslam dinini 2002 yılından bu yana öğrenmedi. Bu ülke insanı ezelden beri Müslüman, Müslüman kalmaya da devam edecek değerli arkadaşlar. Ancak siz Müslümanlık adına milyon dolarlık araç alıyorsunuz. Utanmadan halkın karşısına da çerez parası diyorsunuz. Bunların çerezden de haberi yok, arabadan da haberi yok, paradan da haberi yok. Ondan sonra israf içerisinde olacaksınız ve kutsal dinimizi kullanacaksınız. Değerli arkadaşlar, hiçbir dönemde dinimiz bu kadar istismar edilmemişti. Mevcut siyasi iktidarın adayları camilerde siyaset yapıyor. İbadet mekanlarımızı siyaset mekanı olarak kullanıyor.
Kur'an-ı Kerim'imizi pasta olarak yapıp yediler değerli arkadaşlar. Kutsal Kabe'yi minyatürlü yaptılar, meydan meydan dolaştırdılar. Herhalde dini bu kadar istismar edenlere cevabını 7 Haziran'da Borlu hemşerilerim sandıkta cevabını verecektir. Bundan hiçbir kuşkum yok. Çok değerli hemşehrilerim, bir seçim dönemi, her siyasi parti kendi vaatlerini, kendi projelerini tabii ki anlatacak ama dürüst olacaklar. Yine seçim dönemi ve yine Niğde halkı tıp fakültesi ve havaalanı yalanıyla oy avcılığına çıktılar. Sormazlar mı adama? 13 yıldır neredeydiniz, tıp fakültesini yapamadınız, havaalanını yapamadınız diye sormayacak mısınız değerli hemşehrilerim? Kaçak sarayı bir senede diktiniz Ankara'nın göbeğine. Bir havaalanı niye yapamadınız? 350 bin nüfuslu kentimizde 300 yataklı hastaneyi anca yaptınız. Ondan sonra da tıp fakültesi diyorsunuz. Güzel yeşil borumuzda tam teşekküllü bir hastane yok değerli arkadaşlar. Yoğun bakım üniteniz yok. Çok sıkıntınız var. Borlu hemşehrilerim Niğde'de, Kayseri'de, Aksaray'da, Adana'da tedavi hizmeti alıyor. Niğdeliler Kayseri'ye gidiyor. Siz daha tam teşekküllü hastane yapamadınız. Tıp fakültesi yalanıyla halkımızı lütfen kandırmayın. Değerli arkadaşlar, bir hekim olarak sağlıkta yaşadığımız sıkıntıları, kentimizin sağlık sorunlarını yakından takip eden birisi olarak genel sağlık sigortası kapsamında bir devrim yapacağız, sağlıkta devrim yapacağız dediler. Hastanelerde ücret ödemeyeceksiniz dediler. Doğru, hastanelerde ücret ödemiyoruz ama eczaneye gidiyorsunuz, ilaç yüzdesi, katılım payı, katkı payı. Eğer poliklinik hizmeti aldıysanız, özel hastaneye gittiyseniz ayın 15'inde 19'unda maaşınız kuşa dönmüş olarak elinize kalıyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında genel sağlık sigortası kapsamında yapılan bu kesintilerin kaldırılacağı müjdesini vermek istiyorum. SGK borcunuz var, Bağkur borcunuz var, hastaneye gidiyorsunuz, senin borcun var, tedavi hizmeti alamazsın. Böyle insanlık dışı bir uygulama olabilir mi değerli hemşehrilerim? Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu borçlar olsa dahi sağlık hizmeti parasız olacak diyoruz ve borcunuza rağmen sağlık hizmetlerinden yararlanacaksınız değerli hemşehrilerim.
Bu arada partimizin sizlere ekonomik politikalarından bahsetmek istiyorum. Emekli vatandaşlarımıza dini bayramlarda çift maaş ikramiye vereceğiz. Asgari ücretle geçinen vatandaşlarımızın asgari ücretlerinden yapılan vergi kesintilerinin kaldırılmasıyla asgari ücret en az 1500 lira olacak. Sosyal yardımlar Cumhuriyet Halk Partisi gelirse kesilir diyenlere inat iki katına çıkacak değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her seçim döneminde her siyasi parti bir sloganla çıkıyor. Malum partide AKP yapar, onlar konuşur diye bir sloganla yola çıktı. Doğru buluyoruz bu sloganı. Evet, AKP yapıyor, biz de konuşuyoruz değerli arkadaşlar. Onlar hırsızlık yapıyor, biz diyoruz ki siz hırsızlık yapıyorsunuz. Onlar vatan topraklarını masa başında teslim ediyor. Oysa Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran bir partinin üyesiyiz. 1974'te rahmetli Bülent Ecevit'le Kıbrıs'ı vermedik değerli arkadaşlar. Tam bağımsız ve özgür bir Türkiye'den yana tavrımızı 23'te de koyduk. Bugün de bu tavırla yaşamımıza devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Hukuksuzluk ortamının iyice şirazesinden çıktığı bir dönemden geçiyoruz. 2009 yılında Habur'da davulla zurnalarla çadır mahkemeleri kurarak başladılar. Bugün anayasa karşısında yemin etmesine rağmen seçim meydanlarında olan bir cumhurbaşkanıyla devam ediyor ve MİT'in tırını durdurduğu için savcısı, jandarması, polisi haksız bir şekilde sorgulanıyor, cezalar alıyor değerli arkadaşlar. Oysa biz hukukun üstünlüğünü savunuyoruz ve bu hukuk herkese lazım diyoruz değerli hemşehrilerim. Değerli arkadaşlar, asgari ücretin 949 lira olduğu ülkemizde 1000 liralık su bardaklarında su içmeyi bu toplumun hak etmediğini düşünüyoruz. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız 7 Haziran'da bu haksızlığa dur demenin, artık bu iktidarın ülkemizin başından gitmesi gerekliliğine ve cevap vermenizi istiyoruz size hemşehrilerimizden. Değerli arkadaşlar, 7 Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında buluşmak üzere hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Arkadaşlar, yağmuru bu tarafa geçerseniz